İşte bu da bugünün aile fotoğrafı. İnşallah hiç ayrılmayın.
Müge Anlı denince akla hep çalışmak gelir. Merak ediyoruz doğrusu. Acaba başarılı programcı tatilde de çalışmaya devam etti mi?
<laughs> Yani tabii onu benimle karşılaşan izleyiciler söyleyeceklerdir. Hep elimizde bir dosyalar var aslında bütün, bütün ekip olarak. Tabii mahkeme dosyaları biraz kalın. Ben o mahkeme dosyalarıyla geziyorum. Yani en ufacık bir fırsat bulduğumda e, onları okuyorum. Bir de hep izleyicilerimizin şöyle bir şey var. Yaz saatinde ne yapıyorsun, yaz saatinde ne yapıyorsun diye sormuşlar. E, sanırım ilk gün biraz yaz saatinde neler yaptığımı da küçük fotoğraflarla anlatacağım. E, biraz yine benim e, işlerim böyle e, çiçek, böcek, yani hayvanlar ama güzel şeyler e, aktaracağım. Lokum merhaba de, merhaba de, merhaba de.
Bu tarz bir programı yürütmek hiç kolay değil. İzlediğiniz her şey çok disiplinli ve sıkı bir çalışma prensibinin eseri.
Gelen konu, e, gelen kişiler, olaylar, durumlar o kadar farklı ki çok da açıkçası programa başlayınca böyle e, hızlı gidiyor her şey. O yüzden e, bazen yüzümüz gözümüz şiş gidiyoruz falan, hani e, kanala öyle çıkıyor. Çünkü iki üç saat uykuyla anca çıkabiliyorsun. Okuyorsun, yazıyorsun, montajlıyorsun, çekimler geliyor. Zor bir iş yapıyoruz. Yani öyle lay lay lom hani çıkalım da yapalım. Hayır. Yani konuyu bilmelisin, konuyla ilgili her konu sana ayrı bir hukuki e, meseleyi ve hukuki durumu da getiriyor. Onları da bilmek zorundasın. Onları bileceksin ki sen orada iki üç adım önde olacaksın. Yoksa hani karşı taraflar sana bir şeyleri anlatmaya başlarsa o zaman zaten o güvenilirlik ve saygınlık biter. Ben şimdi benim borcum, borcu var bana.
Evet.
Süleyman ya bana iki bin liramı ver.
Evet.
Veremem diyor. Ben de tamam o zaman diyorum şimdi anlatana göre. Sonra o zaman sana gelip niye o zaman gel gidelim ondan iki bin liramı alıyorum diyor. Orada bir pro, yani bir manasızlık yok mu? Ama niye o zaman onları aradın hani tarlada yok acaba geri döndü mü diye onları hani harekete geçirmeden önce Necla'yı aramıyorsun arada. Bu tarafın görüşüne göre Nazmiye de bu olaya ses çıkartmıyor. Yani Aya Yaşar ne halt karıştırıyorsa Nazmiye de buna ses çıkartmadığına göre bunların ikisi de bir tarafta.
Geçtiğimiz sezon Sevgi İzi projesiyle bir ilke imza atan Müge Anlı, bu senede ses getirecek yeni bir projeye imza atmak istiyor.
Ev dostlarımızla ilgili, evde beslediğimiz dostlarımızla ilgili çalışmalarım olacak. Çünkü o da ayrı bir dram. Ee, bunu anca yaşayan bilir. Yani öyle bir e, dostla evde hayatını geçiren bilir. Onları kaybeden özellikle kedi, kuş, papağan gibi hani genel ağırlıkta onlar besleniyor. Onları kaybedenler, kaybedenler çok büyük üzüntü yaşıyorlar. Hem o bilinci beslemeliyiz hem de o kayıplarla ilgili bir e, çalışma içindeyiz. Artık programa bile gerek kalmadan e, birbirleriyle buluşabilecekleri bir projem var. Onu hazırlamaya çalışıyorum.
Buraya gelen iki göz iki çeşme e, Sultan'la bugünkü arasında hiç alaka yok.
Evladıma kavuştum. Çok mutluyum. Allah razı olsun.
Ay annesini de tırmalamış, bekledi diye mi?
Şöyle
Yok hayır, dün biraz aldım, e, tırnaklarında da zaten sorun vardı. Biraz tırmaladı ama alışkınım ben, hiç önemli değil. Çok teşekkür ederim.
Allah hiç kimseyi sevdiğinden ayırmasın.
Amin.
Müge Anlı'yla Tatlı Sert'te bugüne kadar umutsuz gözüyle bakılan pek çok vaka çözüme ulaştırıldı. Bazıları Müge Anlı için gerçekten büyük önem taşıyor.
Mesela sevgili Esin'i İran'dan Türkiye'ye getirme konusunda e, gerçekten hani çok ümitsizliğe kapıldığım e, konular olmuştu. Yani İran'a gittik, İran'da çok büyük zorluklar yaşadık. Yani çekim anlamında çok büyük zorluklar yaşadık. Hani tam artık gelmez diye düşündüğümüz bir e, durumda ve nişanlanmışken evlenmesine ramak kala on üç yaşında bir çocuğu alıp İran'dan Türkiye'ye getirmek ve şu anda e, onu okula yazdırıp okul hayatına devam edilsin, edişini izlemek gerçekten çok büyük bir keyif. Hoş geldiniz. Valla en büyük hayalimiz buydu Esin.
Evet.
Yani sen dün gece uyuyabildin mi bilmiyorum, herhalde seninle rahat bırakmamışlardır.
Sevincimizden uyuyamadık, bırakmadık zaten.
Ha? <laughs> Seni rahat bırakmamıştır.
<laughs> Bırakmadık.
Ben biliyorum babaanneni babanı.
Evet, evet, Evet.
Gel sarılalım diye.
Aynen öyle oldu zaten.
İki buçukta geldi eve. Böyle kapıyı açarken var ya şu yüreğim böyle küt küt, bunu görünce böyle hepimiz bir çığlıklarla karşılaştık. Çok tatlı.
Başarılı programcı Müge Anlı'ya göre iş etrafımıza karşı duyarlı olmaktan geçiyor.
Bu arada biliyoruz ki siz aslında bütün gücünüzü izleyicilerinizden ve halktan alıyorsunuz. Buradan da onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bunu da çok samimi söylüyorum. Hani kimseye böyle yağ yapmak falan için söylemiyorum. Ama bana kaç kişilik bir ekibim var dediğinde diyorum ki benim çok kalabalık bir ekibim var. Milyonlarca kişi. Onlar olmasa zaten bu programı yapmamız mümkün değil. Hani onların ilgi ve desteği olmasa, onlar müdahale etmeseler, onlar gördüklerini açıklamasalar, korksalar, sinseler biz bu programı yapamayız. Ama bizim halkımız hem çok yardımsever hem de bunu çok samimi söylüyorum, korkusuz da bir halk. Allah'a şükürler olsun. Her her mahallede, her köyde, her mahallede biliyorum ki kapısını çalsam beni misafir edecek, ağırlayacak, kardeş bilecek insanlar var. Yani çok büyük bir aileyiz, o da bana yetiyor. Ay canım benim, canım benim. İşte bu da bugünün aile fotoğrafı. İnşallah hiç ayrılmayın.